Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şube Başkanı Doktor Işık Özkefeli, derneklerinin hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmadığını söyledi.
Evet. Şimdi tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu bir parti ve Atatürk'ün altı ok dediğimiz ilkelerinin ışığında kurulmuş bir siyasi parti. Tabii derneğin de önceliği Atatürk, Atatürkçülük ve Atatürk ilkeleri. Yani o yüzden yan yana görülüyor olabilir. Ama bizim üye portföyümüzde sadece Cumhuriyet Halk Partisi yok.
Evet.
Atatürkçü Düşünce Derneği siyasi partiler üstü bir dernek. Bizim portföyümüz içerisinde başka siyasi partilerden de üyelerimiz var. Yani biz Atatürkçüyüm, Atatürk ilke ve inkılaplarının arkasındayım ve cumhuriyetçiyim diyen herkese kapımız açık. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da herhangi bir siyasi partinin arka bahçesi değiliz, yan bahçesi değiliz. Biz partiler üstü bir derneğiz. Atatürk diyoruz, Atatürkçülük.
Haberaks televizyon ekranlarında Burcu Düzgün'ün sunduğu Haberin Sesi programına katılan Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şube Başkanı Doktor Işık Özkefeli, Atatürk'ü, Atatürkçülüğü, Türk Devrimini ve Atatürk ilkelerini tanıyıp benimsetmek için bilimsel, kültürel, sanatsal ve toplumsal çalışmalara öncelik verdiklerini ifade etti.
Yönetime geleli 1,5 ay gibi bir süre oldu ama biz de çalışmalarımızı hızla başladık. Tabii ki gündemin içerisinde yer almak önceliğimiz. Atatürk ve Atatürkçü düşünce sistemine olan bütün eleştiriler, olumsuz davranışları takip etmek ve bunlara karşı uyarıları yapmak, bunun takip.
Düzgün'ün Türkiye Atatürk ilkelerinden uzaklaşıyor mu sorusunu da yanıtlayan Özkefeli şunları söyledi.
Atatürk dini tamamen bir vicdan özgürlüğü olarak görmüş. Dinin Allah'la kul arasında yapılması gerektiğini, dinine inanan insanların da aslında onların bunun insanlıktan doğan bir hakkı, yani sahip olduklarını ve bu bağlamda bir vicdan özgürlüğü, ibadet özgürlüğü, insani bir özgürlük olarak görmüş.